Merhaba çocuklar. Karşılaştırma operatörleri ile karar yapısı örneklerinin ikincisiyle karşınızdayız. Problem durumunu inceleyelim. Bir bilgisayar oyunu klavyeden sıfır tuşuna basıldığında durmaktadır. Klavyeden girilen sayının sıfır olup olmadığı kontrol edilerek oyunun durdurulmasına ya da devam edilmesine karar veren programın algoritmasını yazalım. Problem durumunu anlamaya çalışalım. Bu problem durumuna göre klavyeden kullanıcı bir sayıya basacaktır. Bastığı sayı sıfır ise oyun durdurulacak, değil ise devam edecektir. Şimdi başlayalım. İlk adımımızı ekliyoruz. Bu oyuna göre klavyeden kullanıcının bir tuşa basması gerekmektedir. Doğal olarak ikinci adımımızda klavyeden bir tuş değeri isteyelim. İkinci adımımızda bir rakam gir yazarak kullanıcının klavyeden bir rakama basmasını istedik. İkinci adım bittikten sonra girilen rakamı bir değişkene atamamız gerekiyor. Üçüncü adımımızda bu nedenle girilen rakamı rakam değişkenine aktar ifadesini yazdık. Burada rakam kelimesi bir değişken ismini oluşturmaktadır. Dördüncü adımımızda bu rakamın sıfır olup olmadığı kontrol edilmesi gerekmektedir. Bu noktada kontrol sonucuna göre bir karar verilecektir. Bu nedenle karar yapılarından şart ifadelerini kullanıyoruz. Evet, dördüncü adımımızda eğer rakam eşit eşittir sıfır ise oyunu durdur yazdık. Burada rakam bir değişken, eşittir eşittir ise bir karşılaştırma operatörüdür ve rakam değişkeninin sıfıra eşit olup olmadığını karşılaştırır. Eğer şart ifadesiyle bu karşılaştırmayı yaptık. Rakam sıfıra eşit ise oyunu durdur yazdık. Şimdi beşinci adımımızı yazabiliriz. Beşinci adımımızda değilse oyuna devam et ifadesini kullandık. Bu şu anlama gelecektir. Klavyeden girilen rakamın sıfır olmadığını ifade etmektedir. Sıfır olmadığı müddetçe oyun devam edecektir. Bitir ifadesiyle algoritmamızı sonlandırıyoruz.
Evet, klavyeden girilen tuşun sıfır olup olmamasına göre oyunun durdurulması ya da devam etmesine karar veren algoritmayı yazdık. Benzer örnekleri sizler de yapabilirsiniz. Başarılar dilerim.